Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ben bugün bir şey keşfettim. Çekmedim değil mi? Arkadaşlar bunu size sihirle yok edeceğim. Yok alın. Yok. Gördüğünüz gibi yok. Bakın. Gördüğünüz gibi yok. Ve bakın yok. Ve gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar. Bunu sizce nasıl yaptım? Yorumlara yazınız. Evet, hala devam ediyor sihirli. Evet, göremeyeceksin şu an. Şu an göremeyeceksin. Yok. Dur lan yine işte özür dilerim. 2 dakika bekle. Ay. Evet. Şimdi bunu alaka. Pardon, kırmızı tenli. Hani işte tekte diyor ya. Kırmızı tenli çekmeyin. Şöyle hemen sarıyoruz. Benim sarıyoruz gibi lan. Evet. O kaybedeyim mi arkadaşlar? Kayboldu. Şu an gördüğünüz gibi kayboldu. Kayboldu. Hoppa. Kayboldu. Ne yapıyorum lan ben videom? Neyse videomuza gelelim. Arkadaşlar bir gün eskici bizi nasıl dövüyor? Eskici derken orayın sahibi var bir tane meyveci. Babamın arkadaşıymış. Yani neyse. Ondan sonra arkadaşlar biz onun bahçesinden hep erik çalıyoruz. Çalıyoruz kaçıyoruz. Çalıyoruz kaçıyoruz. O da benim gibi Diyarbakırlı. En son çalıyordum.
Çaldım, adamı gördüm. Adam bana baktı, ben ona baktım. Ben zar zor çıktım duvardan, yüksek duvar. Benim 2 saate çıkacağım duvara ben bir saniyede çıktım, bir dakikada. Daha adam beni gördü. Adam üstüme koştu. Ben de korktum yani. Gittim atladım. Atladım. Benim ayakkabım sıkıştı. O zamanlar benim ayakkabım büyük, 40 numara yok. 42 numaraydı. Büyüktü. Annem diyor ki olur sana, neyse konumuza dönelim. Ondan sonra bir gün Kerim diye bir tane arkadaşım var benim. Ondan sonra dedi ki bana, ya siz birisinden meyve çaldınız mı? Şimdi desek ki Adem de benim. Bir tane Şabettin var, onun abisi Kerim de bizim Diyarbakırlı. Adam da Diyarbakırlı, ben onu daha tanımıyorum, babamın arkadaşı. Allah! Bizim o yandaki Mustafa abi var. Onun dayısı. Ben dedim boku yedim. Neyse. Ondan sonra bizi kovaladılar. Bu sefer neyse adam bize bir şey demedi. Adam bizi tutamadılar. Bir gün ama ne oldu? Adam beni yine gördü. Bu sefer bize çekiç fırlattı. Biz de ona taş fırlattık. Ben taş fırlatmadım. Hamza fırlattı. Ondan sonra Hamza fırlattı. Adamın kafasına geldi. Adamın kafası kanadı. Bak düşünün. Gerçek ha. Adam kafası kanadı. Lan dedim boku yediniz. Sen de yedim. Sen de bizim ev, biz senin, ben seni içimde atarım. Lan üstüme niye atıyorsun dedim, köpek. Neyse kavga ettik çıktık. Ondan sonra Kerim'le Şabettin Ömer geldi. Dedi siz ne yaptınız, adamın kafasını kırdınız. Ha dedim Hamza. Herkes Hamza'yı suçladı. Ondan sonra ben de hani dedim ki Hamza. Dedi ki Hamza dedi ki ya herkes seni gösteriyor dedim Hamza kaçacağın yolu yok. En son bizi tutmaya çalıştılar. Ben o adam koştu. Ben bir de o zaman ben bir de kiloluyum ya. Ben koşamıyorum. Lan de ki o Adem'i ben nasıl geçiyorum çocuğu. Koşuda var ya kimse önüne geleni geçiyor. Ondan çocuğu geçtim, ben koştum. Onlar da bizi geçiyor. Alacak bizi. Daha ben koştum. Bizim mahallenin hayırdır. Benim kafa tuttuğum mahallenin abileri vardı. Kendilerini abiye benzetiyordu. Yanlarına bıçak falan. Öyle biz hep boş gezmiyorduk. Elimizde sopa var hep. Neyse bir gün onlar da geldi önümüze. Dedim hayırdır? Sana hayırdır lan dedi. Kavga yaptık onlarla. Daha onlar o adam geldi. Biz daha kaçtık.
Lan de ki biz kaçıyoruz. Biz daha o Bursa'da yaşayanlar bilir herhalde Yeni Doğan'ı. Bursa'da yaşayanlar bilir herhalde. Bursa'da yaşayanlar bir tane 16 şeyi atsın. 16 plakayı atsın. Yeni Doğan'dan. Neyse. Yeni Doğan'a doğru kaçıyoruz. Orada Suriyelilerin marketi var hep. Suriyeliler. Normal baştan sona her Yeni Doğan Suriyeli. Oradan döndük, koştuk. Adamlar bizi kovaladı. Onların abileri geldi. Onların abileri beni döver. Daha ben de koştum. Neyse. Koştum. Bu sefer adam önüme çıktı. Herkese tamam. Onların abileri önüme çıktı. Arkamdan da onların abi kardeşleri çıktı. Benim kardeşleri çoktur. Abileri de beni döver. Demeyin. Hepsinin yanlarından düzgünce konuştum. Düzgünce konuşmalar. Direkt bıçağı çıkarttılar. Lan sen nasıl benim şeyimi, benim dayımın şeyini şey yapmışsın lan, hayırdır lan köpek lan şerefsiz. Ha dedim küfürünü, pardon arkadaşlar. Lan dedim küfürünü var ya sana yediririm dedim abilerime. Daha onlar bana vurdu. Vurdu, benim abilerim geldi. Ha, orada olay biter. Benim abilerim geldi. Lan Yahya dedi. Benim etrafımı sarmışlar. Ya dedi. Daha ben bir tanesine giriştim. Diğer abilerim de girişti. Birbirimize girdik. O sıra adam geldi. Ben kaçtım. Abilerim orada konuş kavga ettiler adamlarla. Ben bir şey demedim. Bana ne dedim. Neyse adam bir gün bizi yakaladı. Aa dedi. Benim buramdan tuttu. Adam böyle şöyle. Bak bu omzum adam dedim, bu ben değilim. Şöyle bizi tuttu. Aa. Ondan sonra kulaklarımızı tuttu. Şöyle çekti. Ondan sonra bir de şeyi tutuyor. Hayvan yırtıyor. Abi dedim tişört yırtılıyor. Abi dedim tişört yırtılıyor. Benim kafama dikiş attılar benim. Abi Allah'ım zaten dedik. Hadi yürüyün lan o evi göster. Abi dedim. Neyse gittik gösterdik. Aa, selamünaleyküm abi. Hamza daha gelmemiş herhalde. Korkudan eve gelmemişti. Neyse. Ona ben daha korktum. Hani korktum. Dedi ki yürüyün lan sizin annenizin babanızın oraya. Babamlar benim annem bana çok kızgındı. Gittim bir tane çocuğa bıçak çektim, ailesi geldi.
Daha annem bana kızgın. Ben zaten evden kaçtım. Meyve çalmak için. Neyse annem o adamdan ben kaçtım. Adamı itikledim kaçtım. Adam da kaçtı. Adam daha bizi tutamadı. En son babanın arkadaşı olduğunu öğrendik Kerim'den. Dedi babanın arkadaşı bu. Ondan sonra adam bizi gördü. Bu çekiç vardı çekiç. Gitti çekici vurdu yere. Dedi ben senin babana söylemesem anam olsun dedi. Abi dedim Allah kusura bakma. Allah kusura bakma. Dedi sizin şerefinizin daha bizi küfür etmeye bırakmadı. Ben boş durur muyum? Anama babama küfür ederim. Dedim ben de senin ajandını. Öyle dedik birbirimize küfür ediyoruz. En son babamı aradı. O bab, o dedi ki babam. O vay Mahmut abi ne yapıyorsun dedi. Dedi hiç iyi değilim. Senin olanlar geldi. Benim kafama attı. Dedi benim kafama taş attı. Bana küfür etti. Dikiş yaptı. Ne? Babam dedi ki yanlarında mı? Dedi yanlarında. Tamam dedi ver onları. Babamla konuştum. Dedi sen eve geç. Ben o zaman kahvede. Neyse geçtim. Baktım üstünde şutla geliyor amcamın. Jopun üstünde ne yazıyor? Bilin bakayım. Birazdan Tahtalı köyden geri geldiğin yerden geri geleceğiz. Üstünde jopun öyle yazıyor. O zamanlar bizim arabayı jopu. Çok yedim dedim. İmkanı yok. En son annem aradı.
Arkadaşlar yalan yalan söylüyor.
Annem araya girdi. Annem dedi ki dur bey dur bey. Ben dedim ki anne bırak dövsün bana ne.
Lan kız Osuruyordu.
Ondan sonra Jop, hani Jop'la geldi bana vurmaya çalıştı. Ben boş durmuyorum. Lan vurma dedim. Daha çektim kafayı. Gittim dışarı. Daha bir ay önce oldu herhalde. Ya dedim abi kusuruna bakma. Babam yarasına dedim abi dedim kusuruna bakma. Dedi ne kadar? O zamanlar 1 milyar bizim için çok önemliydi. Dedi 1 milyar. Babam böyle dur bak. Sadece böyle göstereyim mi? Oturuyoruz ya böyle. Şöyleydi.
5 yıldızlı otelinin tadını çıkarmak için giderken Biz de gizli odamıza giriyorduk. Vay, burası gizli
Neyse ben korktum. Bana böyle yaptı.
Evet, burada her bir şey inşa
Bana böyle yaptı. Baba dedim anlamıyorum.
Gizli girişini inşa edebileceğini düşünüyorum.
Baba ne diyor anlamıyorum. Adama dedi ki hepsininki mi? Evet hepsininki. Kaç kişilerde? 10. Ha dedim o zaman iyi. Hepsininki ben ödemiyorum, tek kişininkini ödüyorum bu oyunu. Neyse. Benimki de ne kadar dedi? 50 TL. Neyse babam 50 TL verdi. Götürdü beni eve. Jopu aldı. En son amcalarım geldi. Ben ağlıyorum zırlıyorum, amcalarım geldi. Ya ne oldu bu milletin bahçesinde şey çal. Adamın bir şeyini adam baktı. Adamın ağacında bir meyve bırakmadık. Ne bizim de göz hakkıdır dedik. Yok, ağaçta meyve bırakmadık. Hiç bağışlamam. Daha korktuk. Öyle geçti geçti. Adam da eskici ya. Hani öyle. Şimdi oralara BİM yapılmış BİM. Ekonomi nasıl gidiyor be? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Sizi seviyorum.